Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'de tek renk challenge çekiyoruz. Evet, şimdi e, tek renk challenge'ımızda olan renk mor. Hani bakalım nasıl geçecek günümüz. Başlayalım. Bir kendimi bir giydirmem gerek. Aa, ben zaten morum. Yes. Hem de kaykayla geldi bu arada. Mor olmasaydı ben biterdim. Gün boyu bak böyle yürüyerek gezecektim. Ama ben buna alıştım artık böyle gezmeye. O yüzden böyle gezemiyorum yani. Çok yavaş geliyorum. Şimdi gidelim morla. Şimdi evimin size halini göstereceğim. Evin hali. <clears throat> Pardon. <clears throat> Evimin bir dakika. <laughs> Evimin hali böyle ama ben evimin içini değiştirmeyeceğim. Değiştirmekle uğraşmayacağım. Sadece kapakları değiştireceğim. Şöyle. Yani duvarları değiştireceğim. Duvarları mor bir şey arıyorum. Ha, bunları yapacağım duvarları. Çok çirkin durdu ya. Ama mecbur kabul etmek zorundayım. Çünkü her şey mor olacağı için. Alt zemini yapmadık. Bir dakika, bir dakika. Pardon. Ben bir... Lel... La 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 lila yapalım. Okey. Şimdi geri inelim aşağı. Evet, böyle bir evimiz oldu. Aslında dışını yapmadık. Dur. Dışını unuttuk. Dış. Ha tamam, şimdi dışına geldik. Ay bir dakika, ben niye şeylere girmiyorum ya. Dışını morla kaplayacağım için mor bir şey arıyorum. Ay çok güzel aslında. Bunu yapabilirdim. Evet, şimdi böyle bir tane ev yaptık. Mordan oluşan. Şimdi, şimdi saçımı mora boyatmaya gidiyorum. Ya ben bu saçı kıyamıyorum. Ben o kadar para verdim buna. Aslında bu çok güzel bir saç, biliyor musunuz? Ben bunu çok sevdim. İlk gördüğüm anda aşık oldum resmen. Şu saça bakar mısınız? Tatlı değil mi? Özellikle ortasındaki lilaya bayıldım. Ama mecbur artık rengimim lila. Mor ama bu çok pahalı. Biraz zam mı yapmışsınız? Benim zaten o kadar param var. Geriye elli dört, iki bin elli dört liram kalıyor. Hayır pardon, iki bin yüz elli dört liram kalıyor. Evet. Ya bunlar harika değil mi ya? Onlar varken niye ben bunu seçmek zorundayım? Tek renk. Ha, mecbur paraya koyacağım. Ve gidiyoruz.
Şimdi yüzümü de bir boyatmam lazım hemen. Şuradan boyatalım. Şimdi şöyle hiç yok mu mor yüzlü makyajlı bir şey. Bir şeyler bir şeyler. Şu bence olur. Ama bu olur. Şimdi şunu kaydediyorum. Şey diyeceğim, benim yanımdaki şu petim olmuyor. Bakar mısınız şu kitap öyle bir şey bunun adı da bu olmuyor. Pardon, bu burada değil. Pardon pardon pardon. Bu burada. Heh, bakın çıkardım. Tamam. Aa, benim ama kulaklığım pembe. Bakın her şey mor çekiyoruz. O yüzden mor bir kulaklığa bakacağım. Aslında benim bir tane mor kulaklığım vardı. Aa evet, burada bakın. Şimdi okey. Şimdi e, ne yapacağız? Şimdi pet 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 pet. Unuttuk. Şimdi petlerden mor bir şey bulamayacağım sanırım. Ama mora yakın bir şey olsun. Koyu pembe yapalım yani iki ayaklı bunu. Ama bunu yapabiliriz. Hangisini yapalım? Bence neşeli ayıcık daha iyi. O yüzden neşeli ayıcığı seçiyorum. Arkadaşlar burada e, şey seçiyorum. En yakın olanı. Ama sadece bu pette, pete özel. Şimdi bugünlük arabamız ne olacak? Ben bazen arabaya biniyorum. Bugünlük arabamız bu ve bu. Ya pardon, bu dört tanesi olacak. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. Bunlardan kullanacağız. Şimdi ilk ben bir, bir dakika. Benim evim olmuş mu? Ben onu görmedim. Evime bir gidip bakmam gerek. Evet, evim olmuş. Bir dakika. Benim bu ağaçlarım böyle. Hemen onları değiştirmem lazım. Şimdi değiştirmek için aldık. Dışarı çıkıyoruz. Tablo diyoruz ve morumuzu... Aa, ben de... <gasps> Ben niye boşuna mor aldım? Ben malım ya. Neyse. <gasps> Şimdi şunu çıkartalım. Bir ay ay ay. Bir dakika. Ya hiç mor yok mu? Ha, bahçe süsü olmayacak mecbur. Mor bir şey mi yok? Yok.
Şimdi gidelim bakalım. Sizce olmuş mu mor kombinim, nasıl? Şimdi ben buradan bir şey alacağım. İnşallah o gitmediyse. Bakın bu mor. Ama bunun çok pahalı. Yani şunlar para gelse çok iyi olur var ya. yüz yok on bin lira. Ama neyse ya. Vazgeçtim sonrasında. Şimdi bence evimizin içini düzenleyelim. Çünkü şey olabilir. Hmm. Nasıl desem, ben evimin içini düzenliyorum. Çünkü yapacak başka hiçbir şey yok. Mecbur evin içini düzenleyeceğiz ama bu alt katı saymayalım. Direkt üst kattan devam edelim. Çünkü alt katta maalesef şeyleri çıkaramıyoruz. Bütün hepsini atıyorum ama ayda. Şimdi <laughs> ben daha yeni yapmıştım aslında da neyse. Şimdi şuraya bir tane, bakın şöyle bir ayarlayalım bir dakika. Şöyle bir tane şey koyalım. Mor eşya koleksiyonu. Şöyle buraya böyle. Buraya e, bilmiyorum ne koyacağımı. Buraya pet yeri yapacağım zaten. Pet'te mor ne varsa artık. Bura odam olacak. Burada banyo olacak ama hiçbirini nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum aslında. Şimdi mobilyalardan ilk bir başlayalım. Benim kanepem öyle mor yok. Ama şöyle bir, e, bir şey biliyorum. Camı izlerken. Şöyle. Bir dakika ben gideyim. Ya gel. Bunu götürmem gerekiyor illa ya. Okay. Um, hiç mor eşya falan. Bir tane mor televizyonu var. Ama onu buraya koyacağım. Öyle. Bir dakika. Heh. Son bir dakika. Ha, geçtim daha ben. Arkadaşlar benim en çok mora yakın zaten bir bu var. En çok mora yakın ama ben bunu hiç sevmiyorum var ya.
Yanına bir tane yatak koymak isterdim ama hiç öyle bir şeyim yok. Şimdi yanına bir tane mor gardırop koyacağım. İnşallah morum vardır ya. Yokmuş, ben niye para harcıyorum bu? Para harcama videosuna geçtim.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? O zaman bunu... Ay, o ne alaka ya? O zaman bunu koyacağız yerine. Sonra bir tane ayıcık koyalım varsa eğer. Ya da burada mor bir şey yok. Baktığıma göre şöyle bir mor şeyim vardı benim. O da mordan sayılır herhalde.
Tüh.
Ay ben de kırmızı sanıyorum ya. Kırmızı şeyini çıkarıyorum işte.
Diyordum.
Sonra bir tane de ıı, nasıl desem böyle pembe. İşte pembe bir tane. Ay pembe diyorum, mor bir tane şuraya koyalım.
Bir tane
Burada ben bu kulaklığı çok sevdim. Yuh. Şuna bakar mısınız? Aslında benim en sevdiğim renk ne biliyor musunuz? yirmi dört saat lila gelmesi istiyorsanız bu videoya en az iki yüz like gelmesi lazım.
lila.
Evet. Bir tane koltuk koyalım. Şuraya bir tane de koyalım. Başka başka başka. Yine boydan ayna koltuk. Sonra biraz tablolar astım. Şunu koydum, bunu koydum. Böyle. That and şimdi burada gördüğünüz üzere sadece mor bu var. Zaten bunun bende de var. Bakar, burada başka mor görüyor musunuz? No. Ve altı mor yani sayılır bence. Altı olsa. Ne kadar olan on iki mine öyle bir şey var. Benim sularım yok. Ben ne yapacağım? Ya of, benim sularım yok. Bütün süslemeleri odama götürmüş. Hangi yerden yararlanıyorum biliyor musunuz? Heh, bura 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 bura. Bura. Görüyor musunuz? Burada bayağı bir eşya var. Şunu koyabiliriz. Tamam, şuna var. Hemen bir yataklara bakayım. Ucuz olan var mı? Yoksa benim yok. Yatağım. Yani yatağım derken petin. Sadık dost. Benim bu banyo. Var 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 var. Bence bunu sayarsınız. Bence bunu sayarsınız. Bana kızmazsınız değil mi?
Bir tane şöyle. Ya da yok ya, ortada olmaz hiç. Veya böyle olacak mecbur. Burası da böyle. Hı. Mamayla suyum yoktu. Aa, ben hiç suya bakmadım. Belki suda vardır. Hmm, direkt kaseler diye geçiyormuş. Tamam, bura böyle oldu. Şimdi geldik. Yok. Ben, tamam, burayı yaptık, burayı yaptık. Şimdi geldik sıra. Banyomuzda böyle. Nasıl? Bura boş kaldı. Buraya takmayın. Ama biraz yapmaya çalıştım işte. Buradan da cadı suyu akıyor. Böyle. E, burayı yapmıştık zaten. Şura kaldı bir tek. Hemen orayı da halledelim. Siz de biz, benimle birlikte göz gezdirebilirsiniz. Şimdi buradan başlayalım. Şimdi ben aldım. Yandan. Çünkü gerçekten ev o kadar boş oldu ki. Çünkü benim öyle mor eşyam yoktu. Böyle bir mor günü geçirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Öptüm. Kötü çektim ya. Çektim. Acil düzeltmem lazım kendimi.
Меня окутала, ты будто мой сон.